Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun süredir birazcık rahatsızdım. Arkadaşlar bir dakika ufak bir aya çekelim. Bunu mor yapalım. Arkadaşlar uzun süredir şey yapmıyordum. Oyuna gelmiyordum. Yani oyuna gelmiyordum dedim ya, uzun süredir adam akıllı oyun oynayamıyordum. Biraz rahatsızlandıydım arkadaşlar. Bu bayağı sıkıntılı. Yani bu ışıkları bir türlü ayarlayamadık. Mavi, mavi de güzel aslında. Şunu da şöyle yaptık. Arkadaşlar adam akıllı ışığımız yok. Şimdi tavana versek nasıl olur? Ne olur tamam. İdare eder. Yapacak bir şey yoktu. Ben şunu bir de mor yapak. Şunu otomatik olarak ışık yapsak. Dur elim ağrıyor. Tamam oldu. Arkadaşlar uzun sürede birazcık rahatsızdım. Ondan sonra düzeldim. Bir hafta falan rahatsızlandım işte. Uzun süredir arkadaşlar size sıfırdan seri titanyum istiyorsunuz. Bugün arkadaşlar o evimizin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve eve birkaç tane şey almayı düşünüyorum. Avrasya'da arkadaşlar ufak bir güzel yerimiz vardı. Oraya gidelim hemen. Avrasya'da arkadaşlar bir tane AFK yerimiz var. Burası da benim aslında ama burada hiçbir şey yapmayacağız. Bura bizim şeyimiz. Bir dakika F11. Bak bir sıkıntı oldu, bir dakika. Heh. Yanlışlıkla F11'e bastığım için oyunu anlattım. Bir dakika. Spawn. Yok lan. Home ev yazalım. Biz kendi evimize gidelim. Burası benim yer arkadaşlar. Ben buradan para kasıyorum. Muhammed abiniz aldı burayı bana. İdare ediyorum ama arkadaşlar buradan da. Bugün aldım daha. Evet. Bizim eve kaç gündür girememişiz. Ve 24 günü kalmış. Ve arkadaşlar bizim malzeme durumumuz ne? Chest. Biz bir çoğu malzememizi şeye koyduk. Dur gideyim onları alayım. Spawn'a geldik. Bakalım abi, arkadaşlar chest almak zorunda kaldım. Şöyle. O burada da yemeğimiz falan varmış. Bunları ben bir alayım. Bunları hemen Avrasya'ya götür. Bunlardan karışım bir şey yapmak istiyorum. Bir yerde az bir şey taş tuğla buldum. Umarım onları getirmişimdir. Bakayım. Getirmez miymişim? Pişirecek bir şeyler bulurum. Yemeğimizi alak. Şimdi bize ne lazım? Bize hemen chest lazım. Bunların da alayını alayım. Bir sürü altın var. Aslında bu altınlarla bir altın elma yapsak iyi, biraz daha para kasarız. Artık diğer bölümlerde yavaştan ben spamdır avına çıkmaya başlayacağım. Ondan da haberdar olun arkadaşlar.
Yemeğimizin bir tanesini alalım. Şöyle. Şimdi bugün evimizi bak arkadaşım bizim biri taş tuğla karışımı yapsın demiş de. Benim aklımda bir şey daha var. Ondan yapabilir miyim bilmiyorum. Taş tuğla yerine ben şey kullanmayı düşünüyorum. Birazcık kil mil bulabilirsem. Burada kil var değil mi? Aynen, burada kil var. Mı? Yok. Kilden yapmayı düşünüyorum. Kil bulabilirsem. Hadi ben biraz kil arayayım bakalım. Arkadaşlar fark ettim, ben kili neyle toplayacağım. Gidin de bir iki tane kürek yapayım. Bizim ocaklar nerede ya? Aa, taş tuğla varmış. Ama onlardan yapmak istemiyorum. Dur şu FPS'imizi düzeltelim. Yine FPS'imiz kaymış. 60 65 80. Arkadaşımızın biri demiş abi kendi test tüpükünü oynamış. Gidip kendi test tüpükünü alıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim, test tüpükümü değiştirdim. Bu bana ait bir test tüpek. Kendi test tüpekim bu. Arkadaşımızın biri şey yap dedi. Abi niye kendi test tüpekini kullanmıyorsun dedi. Ben de canın sağ olsun arkadaşımızın dedim. Kullanayım bari dedim. Top Tip 5 test tüpeki de çok güzel arkadaşlar. Ben çoktan beri o test tüpeki kullandığım için test tüpeki alıştım. Şöyle 3 tane şey koysam yeterli. Fazla abartmaya gerek yok. Kazmanın da canı azaldı. O kazmayı bir iki tane replemek lazımdır. İçine birkaç tane şey atayım o. Birkaç tane demir parça olacaktı. Bunları şöyle atak. Bir de şey de olması lazım. Biraz kürek yapalım. Aslında şurada tarifle çıkabilir ya. Öyle bir şey yapabilseler güzel olur. <coughs> Yakıcık tuttu ya. Arkadaşlar bu videomuzun daha çok gelmesini istiyorsanız bu toplam bu video 30 like gelsin. 30 like gelirse bu videomuzun hemen diğer gün yardırabilirim ama 30 like gelmezse yardırmam. Ona göre hemen like'ları abanın. Arkadaşlar şansa bak, bir yer buldum. Kimse yok galiba. Beleş ev buldum galiba. Bakalım kimse. O kuvarsları topları satarız. Vay be. Bir dakika. Oo, kuvarslar para eder bari. Gideyim hemen kendi malzememi getireyim. Mis gibi ev yapılmış buraya beleş. Allah kusura bakmasın. Gideyim hemen evden kazmamı alıp geliyorum, yakında zaten. Vay be, diğer bölüme şey bulamamıştık, bu bölüme. Şöyle hafif bir yere gideyim. Burada dere vardı. Derenin kenarında biraz kil toplayayım diyecektim.
Hızlı şuraya bir varak. O evin betonlarını bir sökek. Yani beleşe var arkadaşlar. Hayır demem yani. Beleş eve hayır demem. Mis gibi ev yani. Sökerim. Parçacıklarını toplar. Kendim olarak kullanırım. Belki ev bu basamaklarla, hatta bak şu betonları güzel ev bir şey olarak kullanabilirim ha. Yerine de evin betonları olarak çok güzel olur aynen. Ben hadi bir evi biraz toparlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ne kar yaptık be. Yoruldum ama bayağı değdi. 3 stek, 4 stek yakın. 1, 2, 3, 21. Şöyle bir stek şey yaptım. Şurada daha kuvarsı var da. Onlar hiç uğraşamadım yukarılarda diye. Ama hep basamak falan. Basamaklar da var. Bunlar basamaklar kendi evimize kullanırız. Şeyleri de ki başka yerlerde kullanırız. Yalnız kil duruyormuş oyunda. Hadi ben biraz kil toplayayım. Hatta videoda bir dakika, bu kil değil. Biraz kil var. Kil toplayalım arkadaşlar birazcık. Şey yapalım ya. Şu kapıyı kırsaydım geri koymasaydım. Kırmadım, geri attım da. Şey lazım bize, tuğla lazım birkaç tane. Vay. Taktiği yapacağım da. Bulamadım küstüm. Hadi ben biraz onu toplayayım arkadaşlar. Biraz zor toplanacak ama olsun. Neyse arkadaşlar bu yeterli. Bunları pişirmemiz gerekecek. Bunları pişirelim hemen, gidip hemen hızlı hızlı. Videolar hep 10-15 dakika yapmaya çalışıyorum. Tamam, siz daha çok uzun istiyorsunuz da uzuna göre başka bir video da yaparız artık. Şurada sandık varsa bende var. Lazım. Tamamdır, hemen hızlı hızlı varak. Lan bizim yer nerede? Arkadaşlar devam edelim. Birazcık ben bunları pişirdim. Çok güzel oldu sırada. Şimdi arkadaşımızın dediği nasıl bir şeymiş ona bir bakalım gelelim. Hatta bakmayalım, buradan al bakalım. Videolara girelim. En sonki paylaştığım sıfırdan seri Titanyum bu değildi. Üçüncü bölüme evi nasıl bir şey yapak demiş. Kanka bu tür videoları tamam o değil. Çok güzel bir video o değil. Galiba dördüncü bölümde. <laughs> Niye böyle oldu? Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse şaşırdım ya. Bulamadım yani. Neyse biz ya aklımızdaki bir şey yaparız. Ha. Şunu şöyle bir çevirek.
Oh, 59 tane nasıl tutturdum ama. Şimdi burası claim'in dışı. Ona göre bir şey yapmak istiyorum. Çatıya çıkalım. Bize bir tane çalışma bloğu ver hocam. Hocam çalışma bloğu. O da olur. İkide bir de inip çıkamam ben kardeşlerim. Buradan yapacağım. Çünkü abi neden oradan yapıyorsun diye soran arkadaşlarım. Çünkü claim dışında şey yapamam. Yani burası bizim claim'in içi olduğu için. Şimdi nasıl bir şey yap? Bir düşüneyim ya bir. Ben bir hatta bir taslak çizeyim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şey diyeceğim. Vallahi bir şeyler yaptım. Burayı da ben sade yapmayı düşündüm sonra. Sade.
Öf erkek ya. Sade dedi ya.
Neyse. Hemen şuraları hızlıca kapatalım. Çok sıkıntılı ya. Var biraz, var. Bak claim'den topladığımız beleş kuars. Nerede beleş? Orada yerleş. Abone olmak da beleş arkadaşlar, unutmayın ha. Bir abone olun be. Bir 2K artık görelim be. Bir para kazanmayı artık görelim be. Lan. Hızlı hızlı yapak da. Çok sıkıntılı. Arkadaşlar şimdi orayı kırdık. Şimdi yer bittiğimiz edelim. Devam edelim. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi şuraları hızlıca kapatmaya lazım. Buraları da bu bloktan yapacağım. Çok güzel oldu yalnız evimiz. Evim güzel evim. Vallahi evi daha dışarıdan göstereceğim size. Ev çok uğraştırdı ama değdi. Çatıyı biraz garip yaptım, ön çatıyı. Böyle bir ev bulursanız Minecraft sonoyuncuda o ev kesinlikle Bilal Akbaş'ındır evidir. Haberiniz olsun. Sağ olsun kardeşlerimiz Discord, sonoyuncu Discord'unda da bizi yalnız bırakmıyorlar. Arada bir girdim. O Bilal abimiz gelmiş. Abin gelir ya. Abin istediğin gelir. Abin istediğin yere gelir.
Eğer SV tanıtımı yapmamı istiyorsanız bakın bir arkadaşımız yazdı o gün bana Discord'dan. Abi SV tanıtımı yapıyor musun? 1.17 dedi. Yapıyorum abicim dedi. Durum olmayan 50 lira falan diyordum arkadaşlar. Şimdi de fiyat şey oldu. Abone falan artınca, izlemeler artınca. Çocuğa dedim 50 lira dedim ondan sonra. 50 ile 75 arası dedim. Çocuk şimdi bana küfür ediyor. Bu bana yapılır mı be? Bu bana. Burayı kim yaptı böyle ya? Üf. Ulan var ya ne güzel yaptım yalnız eve baksana. Üf üf. Maşallah maşallah. Kimse dışarıdan gelip kıramaz ha bunu. Arkadaşlar banker bir hesabımıza posta hediye olarak gönderebilirsiniz. Bağış yapmak isteyen arkadaşlarımız IBAN adresim açıklama şeyde var. Hakkında bölümünde var. Mis gibi oldu ya. Şimdi şöyle bir güzel. Uf. Ev biraz garip oldu. Şuradan kaynaklı. Tamamdır abicim. Burası tamam. İçerinin bloğunu kırdık mı kırdık. Evim burası çok farklı oldu yani. Eve çok değişik bir hissiyat kattı şu ön taraf. Birazcık garip oldu. Ama olsun. Herkes öğrenerek yapar bunu. Bilal Akbaş'ın da bu iti böyle olsun. Arkadaşımız tuğla dedi. Tuğladan yaptık işte. Diğer bölüme ne yapalım? Açıklama kısmına yazmayı unutmayın. Açıklama kısmına yazmayı unutmayın yorumlara. Ve arkadaşlar bu videoya eğer 30 like gelirse 2 2 2 sıfırdan seri tutayım atarım. Ve arkadaşlar diğer bölüme çok efsane bir taktik göstereceğim size. Çok güzel şeyle ilgili 1 4 ile 1.402 ile 1.4.0 ile ilgili ya 1.4 ile ilgili işte çok güzel bir para kazanma taktiği göstereceğim. Neyse hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Ve sunucu tanıtımı yapıyorum. Unutmayın onu da. Sunucu tanıtmamı istiyorsanız da gelin sunucunuzu tanıtırız. Şey sunucusu ha. Sunucu diyorum pardon, klan tanıtımı. Ekip tanıtımı, klan yasak. Ekip tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar. Ya işte bu yüklü bir bahseniz varsa söyleyin de yaparız ya. Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.